Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Tâhâ Suresi 21 ile 60 ayet Bölüm 2. 20 Tâhâ 22. Bir de elini koltuğunun altına sokak ki, bir başka mucize olmak üzere o, kusursuz ve lekesiz beyazlıkta çıksın. 23. Ta ki, sana, böylece, en büyük ayetlerimizden bazılarını gösterelim. 24. Firavun'a git. Çünkü o iyice azdı. 25. Musa, Rabbim, dedi, yüreğime genişlik ver. 26. İşimi bana kolaylaştır. 27. Dilimden şu bağı çöz. 28. Ki sözümü anlasınlar. 29. Bana ailemden bir de vezir, yardımcı ver. 30. Kardeşim Harun'u. 31. Onun sayesinde arkamı kuvvetlendir. 32. Ve onu işime ortak kıl. 33. Böylece seni bol bol tesbih edelim. 34. Ve çok çok analım seni. 35. Şüphesiz sen bizi görmektesin. 36. Allah, ey Musa, dedi, istediğin sana verildi. 37. Andolsun biz sana bir defa daha lütfettik.